Kulağını kapatan birine şarkı söyleyemezsiniz. Ama neden kapatır bir insan kulağını? Ve şarkı söyleyen neden hala şarkı söylemeye devam eder? Bu gerçekten günümüzdeki en çok herhalde sorun, yani yaşanan sorunların temeli diyebiliriz. Herkes kendisi görmek istediklerini, duymak istediklerini ve anlamak istediklerini anlıyor ve çoğu kişi dışarıdaki herhangi bir fikre, bir bakış açısına, yani kendi düşüncesinden farklı olan çoğu düşünceye kapalı bir halde. İster kendi düşüncesi yanlış olsun, ister doğru olsun. Bazen kendi bildiklerini doğru kabul ediyorlar. Bazen gerçekten doğru oluyor ama bazen yanlış olduklarını bilmelerine rağmen, yani kendi bildiklerinin yanlış olduğunu bilmelerine rağmen hala ısrarla kendi kulaklarını dışarıdaki şeylere, şarkı söyleyenlere kapatıyorlar ve gözlerini kapatıyorlar. Marcus Aurelius'un çok, yani bu konuyla alakalı bir sözü var. Başkalarının söylediklerini ya da yaptıklarını seni rahatsız etmesi, onların aslında seni rahatsız eden onların yaptıkları değil, senin onlara verdiğin değerdendir. Bu cümle insanlara neden bazı fikirlere kapalı olduğunu açıklıyor. Çünkü yani sizin söylediğiniz belki de gerçekten doğru bir şey ve hani objektif olarak doğru bir şey olabilir. Öyle bir şey var mı tartışılır tabii ki ama hani o konu çerçevesinde diyelim. Doğru olan sizin söylediğiniz olsun. Ama o kişi bu fikre kapalı, değil mi? Çünkü olay sizin söylediğinizin doğru olup olmaması değil. Gerçekten öyle bir şey değil. Asıl olay sizi dinlemeyen kişinin sizin söylediğinizi ya da olayın kendisine verdiği değerden kaynaklanıyor. Anlamdan kaynaklanıyor. Değerden çok anlamdan kaynaklanıyor. Çünkü belki de orada kendisinin yanlış bilmesi ya da doğru bilmemesi onun egosunu çok zarar verecek ya da özgüveni düşürecek ya da bu onun için farklı bir anlam taşıyor. Yani olay doğru yanlışı ayırt etmek değil. Çünkü eğer zaten olay doğru yanlışı ayırt etmek olsaydı ve bunu isteyen bir insan olsaydı, doğruyu bilmek isteyen bir insan olsaydı tabii ki karşı fikirlere, farklı fikirlere açık bir insan olur ve sizin dediklerinizi doğru ya da yanlış ayırt etmeksizin dinlerdi. Çünkü bir fikrin doğru ya da yanlış olduğunu başka bir fikrin doğru ya da yanlış olduğuyla kıyaslayarak anlarsınız. Bu da şimdi şöyle bir Tabii ki burada biz hep kendimizi şu an şey konumuna koyuyoruz. Bir şeyleri anlatmaya çalışan ama ya biz kulaklarını kapatan insansak. Bu da Franz Kafka'nın, biliyor musunuz bilmiyorum, ben Franz Kafka'yı gerçekten çok severim. Franz Kafka'nın şu sözünü bana hatırlatıyor, anımsatıyor. Bir kafes bir kuş arıyordur diye. Kulaklarını kapatan kişinin bu çıkmaza nasıl hapsolduğunu anlatabiliriz belki. Çünkü dedik ya bir önce Marcus Aurelius'un dediğinde bizim onlara verdiğimiz anlamdan kaynaklanır diye. Biz kulağımızı bir konuya kapatalım, tamam mı? Ve biri bize bir şey anlatmaya çalışsın. Biz yani bazen gerçekten maalesef bazı doğruları görmezden gelmek istiyoruz. Bazı doğruları bilmemek istiyoruz. Çünkü o an için işimize yarayan şey o. Bizim çıkarımıza olan şey o. Bazen gerçekle yüzleşmek bize, insanlara çok ağır geliyor. Niye bunu olabildiği kadar ertelemek istiyoruz bazen. Ve aynı zamanda bazen hiçbir sebep olmadan kabul de etmek istemiyoruz doğruları. Bunun sebebini ben de bilmiyorum. Yani insan doğası mı diyeyim? Bazen yani herhalde şu anki günümüzde yani herkes bir şekilde doğrudan kaçmak istiyor. Çünkü doğrular insanlara çok acı veriyor ve herhalde herkes yeteri kadar acı çekti ve bazen olabildiği kadar bazı doğruları öğrenmeyi ertelemek istiyor. Bu yüzden sadece kulaklarını biraz kapatıp dışarıyı değil kendi anlamını verdiği şeyi dinlemek istiyor. <laughs> Bu video biraz alıntı üstüne alıntı oldu ama bu muhabbette şöyle bir şey de bağlayabiliriz. Bu şeyi de Albert Camus'dan yapacağım. Benim bir videom vardı. O videoda hem Albert Camus hem de Franz Kafka ile böyle ve aynı zamanda Marcus Aurelius Stoacı olan bunların felsefesiyle karışmış bir felsefem olduğundan bahsetmiştim. Eğer o videoyu izlemediyseniz şu sağ üstten çıkan şeyi tıklayarak izleyebilirsiniz. Buradan da şu, işte Camus'dan da şu muhabbete değinmek istiyorum. İnsan her şeyi anlamaya çalışır ama bazen anlamak sadece bir tesellidir. <laughs> Burada yani evet biz belki kulağımızı kapatan kişiyiz. Belki bir şeyler anlatmaya çalışan, bir şarkı söylemeye çalışan bir insanız ve o şarkı ne kadar güzel olursa olsun, ne kadar güzel söylersek söyleyelim, kulağını açmayan bir insanla karşı karşıyayız. Bu Albert Camus'un bu sözü, bu olayın, bu olay durumunun ne kadar bazen de anlam arayışının imkansız veya anlamsız olduğuna çıkıyor. Çünkü Bazen bazı durumlarda objektif olarak bir doğru olmuyor. Videonun başında da bundan bahsettim. Siz kulağınızı kapatan insansanız sizin için doğru olan şey o. Çünkü belki kendi bildiğinizin doğru olduğunu düşünüyorsunuz ve bunun baskısını, yani başka insanların size dayattığı fikirlerden kaçmak için artık bazı şeyleri kulağınızı kapatıyorsunuz. Ama diğer kişiden bakacak olursak o kişi de kendi fikrinin doğru olduğunu düşünüyor ve insanların doğruyu öğrenmemesinden bıktığı için artık diğer hani sürekli o doğru fikirleri söylemeye çalışıyor. Ya bu olaydan bakınca iki kişinin de doğru olduğunu görüyoruz ama işte Camus'un dediğine <laughs> gelirsek bazen anlam arayışı sadece bir tesellidir. Ve belki de biraz da hani kesin bir sonuca ulaşmadan bir şekilde videoyu sonlandırmak istiyorum. Peki böyle bir durumda şarkı söylemekten vazgeçmeli mi bir insan? Yoksa bazen kendi şarkısının duyması gereken kişi kendisi midir? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.